İnsanoğlunun yürümekten sonra koşmayı bulmuş olması insanlık tarihi ve düşünce dünyası için gerçekten vazgeçilmez bir ivme kazanmış. Aynı şeyleri yaparak, aynı şeyleri düşünerek, aynı yerlerde koşarak veya da yürüyerek farklı mesafelere, farklı düşüncelere, farklı işler yapmak için kendimizde nasıl bir güç bulacağız? Hayatın felsefesini, hayatın inancını kendinizi zorladığınızda çok daha iyi anlıyorsunuz. Güneş doğmadan şu kuş sesleri arasında sabahın o muhteşem enerjisi altında koşuyor olmak bizi yeniden ilk koşan insana karşı dua etmekle başlatıyor. Biraz da yürümeyi ve ardından koşmayı denemeyin, deneyin. Dememin sebebi de bu. Hayatım boyunca kendi yapmadığım, zorlanmadığım, acısını ve çilesini çekmediğim hiçbir işi bir başkasına o işin güzelliğinden bahsetmedim. Yani kısacası yaşamadığınız hayatın edebiyatını yapmayın. Sevgi ve saygılarımla.